Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç A Y T sınavında çıkmış kartezyen çarpım sorusu var karşımızda. A B C kümeleriyle ilgili S A eşit S C eşit beş, S A kartezyen B birleşim C eşit otuz ve S B kartezyen A birleşim C eşit on altı eşitlikleri verilmiş. Buna göre B kesişim C kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar şöyle bakalım olaya. Şimdi bir kere S A kartezyen B birleşim C eşit otuz ve S A beş ise zaten B birleşim C'nin eleman sayısı çıktı. Neden? E çünkü beş ile işte kaçı çarparsam otuz gelire gelmiş iş. Dolayısıyla burada cevabımız altı olması lazım. Yani B birleşim C altı elemanlı geldi. Peki şu B ile C arasındaki ilişkiyi küme çizerek de bir göstermeye çalışalım. Bakınız şöyle iki tane küme çizelim. Birleşimleri altı elemanlıymış. Ayrıca bir de C kümesinin eleman sayısı beşmiş. Buradan yorumlar çıkarabiliriz. Mesela şu kesişime x desek C kümesinin eleman sayısının beş olması için buranın beş eksi x olması lazım deriz. Ve burada bir de şuna dikkat edin. B birleşim C altı elemanlı. E yani burada totalde de elemanların toplamı eleman sayısı altı çıkması gerekiyorsa bakınız buraya kadar zaten hepsi beş yapıyor. E altı olması için buraya da bir bir koymam gerektiğini görürüm. Yani ben şu an ne yaptım? Aslında B'nin eleman sayısını yakaladım bakınız. X artı bir. Peki devam edelim. Şimdi B'nin eleman sayısını yakaladık. Şimdi A birleşim C ile ilgili bir yorum yapılabilir mi? Ona bakalım. Onlar arasındaki ilişkiyi de gene farklı iki küme çizerek göstermeye çalışalım. Orada da şu var. Her ikisi de beş elemanlı. Yani ben buraya Y koysam burası kesinlikle beş eksi Y elemanlı olacak. Burası da kesinlikle beş eksi Y elemanlı olacak. Çünkü ikisi de beş elemanlı. O zaman A birleşim C'nin eleman sayısı ile ilgili bir şeyler söyleyebilirim. Ne söyleyebilirim? E işte buraya kadar şu ikisi beş desem, e beş eksi Y ile de onu toplasam on eksi Y elemanlıdır deme hakkım var. Peki S B kartezyen A birleşim C on altıymış. O zaman eleman sayılarını çarpıyorum. X artı bir çarpı on eksi Y eşittir on altı. Tamam, şimdi dikkatli tahminler yaparak artık soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Peki ne yapalım? Mesela buraya bir versek burası on altı olur desek olur mu acaba? E şimdi buranın bir olabilmesi için y'nin bir kere dokuz olması gerekiyor arkadaşlar. İmkansız çünkü beş eksi y diye bir eleman sayısı durumu var burada. Yani y yerine dokuz koyarsanız negatif gelir. Yani on altı bir ihtimali öldü. sekizde iki koysak bu sefer y'nin sekiz olması lazım. Bakın aynı durum gene sıkıntı ya da burada fark etmez. beş eksi sekiz eksi üç yapacağından eksi üç diye bir eleman sayısı olmaz. Peki dört dört desek bakınız burada y'de altı geliyor. Hala aynı sorun var. beş eksi altı, beş eksi altı bakın eksi bir geliyor. Bu da olmaz. Bakın hepsini eliyorum şu an. E ne oldu? ikiye sekizi kullansam Şimdi ikiye sekizi kullanırsam bakın y buradan iki geldi. E, olur. Y yerine iki verebilirim. Peki x kaç geldi? bir geldi bakın. E, orada bir sıkıntı var mı bakalım. bir koysam dört olur, bir olur. Yani herhangi bir problem yok. Burada da iki koyduğumda üç, üç, iki oluyor. Yani eleman sayılarının hepsi pozitif çıkıyor. Bu durumda y'ye iki, x'e bir verebilirim. Geriye bir tek bir ve on altı seçeneği kalıyor arkadaşlar. Ama orada da tabii on eksi y eşittir on altı vermeye çalıştığınızda e, burada y'nin negatif çıkması gerektiğini görürsünüz. Yani y'ye eksi altı vermeniz gerekir. E, o da mümkün değil, değil mi? Negatif olamaz y. Bu durumda sadece zaten iki ve sekiz ihtimalinin doğru olması gerekiyordu. E, oradan ben x'i bir bulmuşum görüyorsunuz. E, x dediğim şey de bakınız B kesişim C. Soru da bana B kesişim C'yi sormuştu. O zaman doğru cevabım Adana.